Evet. Bu ışık niye geliyor ya? <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok şahane bir video ile karşınızdayız. Bu defa sizlerle birlikte burada olan farklı olan bir konuyla karşınızdayız. Evet, bugün sizlerle birlikte biraz özel bir video olacak. Çünkü evet, bugün sizlerle birlikte bu farklı, bakın, hoppa. Ratatatam. Evet, bu yakışıklı da kim? Evet, bu benim ortaokul mezuniyet fotoğrafım. Evet, eski fotoğraflarıma bakacağım ve neler olacağı hakkında da farklı yorumlar ve ilginç deneyimler sunacağım. Evet, biliyorsunuz ki evet, ortaokuldaki bulunan fotoğraflarım. Aslında ortaokul hayatım hiç kolay değildi. Evet, aksine aşırı zordu. Öyle bir zorluğu da var ki sizlerin bile anlayamayacağı olan bir durumda ve her defasında farklı karmaşaların, serüvenlerin, taktiklerin, her şeyin verildiği olan yerde okul arkadaş cenneti olsa da yine de bunun aksilik olan durumları da var. Öyle değil mi? Ama benim de zaten size söylediğim gibi bunlardan da en önemli konusu zaten böyle arkadaşlarınızın sizlere önemli olan değer vermiş olmasıdır. Ve ben bu fotoğrafı çekildiğim zamansa şöyle bir durum var. Bakın hani bu mezuniyet cübbesi var ya. Burada sanki vesikalık fotoğraf gibi çıkmışım ve bakın şu ciddiyete, asalete bakar mısınız? Bak bu. Bak evet. Burada da zaten ortaokuldaki bu durum var ya. Buradaki zaten çıkan bu resimsel fotoğraflarda da ne kadar ilginç veya sıra dışı çıktığımı siz de görebiliyorsunuz. Ancak bu elimde görmüş olduğunuz olan bu kısım sayesinde sizler de en ucuz ve en uç buçak yerlerde sizler bunları görebiliyorsunuz. Ancak benim de bu söylemiş olduğum bu durumda gayet açıklayıcı olan bir durum var. Bakalım, başlayalım. Ah, ah. Ne günlermiş ha. Bakın işte en baştaki olan fotoğrafım. Buradaki olan fotoğraflarda genellikle daha fazla veya daha rahat olan bir şemalarda çıkabiliyorum. Ve açıkçası olan en kolay olan kısımlardaysa bu bağlanmış olan kısımlarda, evet tam olarak şurası, bu şuradaki olan kısımlarda daha fazla çıkılma tercihi var ve bu üstünde bulunan bu yakayı takmak aslında hiç kolay olmadı ve yüzümdeki olan yüz hatlarım, ifadelerim pek fazla iyi veya ilginç çıktığını söylemek zor. Ancak ne kadar rahat ve buradaki profesyonel duruşum sayesinde en iyi olan fotoğrafı çıkartmış olabilirim.
Yani kısacası bu fotoğraf güzelmiş. Fakat zaten benim bu eski fotoğraflardan daha önemli olan bir anım daha var. Ben size daha bunu söylemedim değil mi? Fakat bir öbür olan fotoğrafımız şundan oluşuyor. İşte söylediğimiz gibi en rahat olan duruşlarımda bu var. Ancak zaten bunda daha gösterdiğim gibi en başından beri niye böyle farklı vesikalık fotoğraf gibi çıkmışım veya asalet durmuşum. Bakın şimdi hikayesi şu. Ben burada gidiyorum ya. Bakın en zor olan durumları şu. Ben böyle her gün çıkmışım böyle. Parfümü almışım. Filan hemen çıkıp ve oraya geldiğim andan itibaren hızlı bir şekilde yani durumlardan bir kastım olarak sürekli bir koşturma halindeydim. Ve tüm arkadaşlarım büyük bir heyecan halinde o fotoğrafı gittiğimiz zaman illaki okul kıyafetleri soruyorlar tabii okulda. Okul kıyafetiniz nerede diye sorduklarında bugün fotoğraf çekimi var dedik. Ama o günden sonra tüm olan bu arkadaşlarım ve onların gururu sayesinde büyük bir mezuniyet hayatı geçirmiş oldum. Fakat bu hayatta da ne kadar önemli olduğunuzu ortaokulda olan arkadaşlarınızdan öğrendiniz. Şu an lisedeyim fakat içimde hala ortaokul duygusu var. İlkokulda olduğunuzda ortaokulu hissediyorsunuz. Lisede olduğunuz zaman yani ilkokulda olduğunuz zaman yani ana sınıfı duygu hasretini çekiyorsunuz. Ortaokulda olduğunuz zaman ilkokul hasretini çekiyorsunuz. Lisede olduğunuz zaman ortaokul hasreti çekiyorsunuz. Yani bulunduğunuz mesela işte yani o zamanların sürekli yani geçtiği zaman o kıymetini bilmeyip bir sonrakine daha da çok kahroluyorsunuz. Bende de oluyor ama işte bunların üstesinden gelmek de hiç, hiç zor bir şey değil. Değil mi? Alışıldığınızda belli bir süre sonra alıştığınız vakit zaten o durumlarla yapmış oluyorsunuz. Her neyse. Şimdi bakalım. Şimdiki olan durumlardaysa eski mezuniyet fotoğraflarım gerçekten en doğru ve doğal olan kısımlarında. Ve bakalım ki bunu ne kadar göstereceğimden emin değilim. Fakat en önemli durum şu ki burada zaten bir durum var. Normalde benim arkadaşlarım var. Selçuk Yaşar Okulu'nda okuyordum ben. Karşıyaka'nın okulunda olduğum için 2023 ve 2024 eğitim öğretim yıl dönümünde başladı her şey. Ve eski şubemin ismi de 8C'ydi. 8C zaten hep böyle ortaokullarda o zamanlar C şubeleri yaygınmış. Ama o zamanlar dediğimizde şu. Kısacası ben de şimdi size bunu gösteriyorum. Fakat nasıl olacak onu şimdi göreceğiz.
Hı hı. Evet, burada bulunan arkadaşlarım normalde aslında hepsi de birbirinden farklı ve en ilginç veya renkli kişilikleri vardı. Kimisi kızdırsa bile, kimisi mutlu etse bile, iyi günde kötü günde hepsi bir arada yanımda oldular. Burada isimlerini şu anlık vermeyeceğim çünkü hiç gereği yok. Fakat şuradakinin öğretmenim olduğunu anlamışsınızdır şu. Evet, buradaki olan öğretmenlerim ve arkadaşlarımın hepsi aslında hepsine birer, aslında orada hepsine birer farklı değer veriyordum. Ve onların değerlerinin yeri hiçbir zaman değiştirilemez. Buradaki zaten değerden de bu yana en taze ve farklı sabahları vardır. Ha bakın, eğer ben neredeyim diye soracak olursanız şuradaki benim. Bak. Evet. Tam şurası. Bakın bu yakışıklı burada. Bu kanalın sahibi. Evet. Burası beni gösteriyorum zaten. Burada zaten en önemli hayatlar var. Ah ah. Vallahi bunlar ne zamanlarmış. Evet. Böyle bu tarihleri vallahi mumla arayacağız. Ne kadar değerli olsa bile. Bakın yani. Şu mutluluk resmi, şu vesikalık fotoğraf kadar değerinizde, hayatınızın en önemli anında böyle bir çıktınız olduğu zaman, böyle bir anınız olduğu zaman kim neşeli olmadı da ne oldu dersiniz. O kadar güzel veya harika anılarınız var ki ben bu anıları çok güzel özleyeceğim. Hı hı. İyi, iyi ama iyi. Özleyeceksem de daha farklı fikirleri var. Fakat ben bunları ne yapsam şimdi? Hiçbir fikrim yok. Aha, evet. Bu kadarlık olan fotoğraflarda da zaten en iyi olarak farklı bir anı bekleyemeyiz. Öyle değil mi? Bu anılarda, bu <clears throat> farklı kısımlarda bile evet, bu mezuniyet fotoğrafları anıları kadar hiç değerli bir şey başka bulamayız. Evet. Bunlar benim için kıymetli. Manevi değeri yok fakat hayati değeri var. Bunları ileride torunlarıma, hatta torunlarımın da torunu belki bunları görmüş olacak. Belki bu kitap onlara gider bu videodan sonra. Gelecekte belki onlar izler. Ama yine de hepsi kadar olarak hepsinin değeri bu kitaptan bile anlaşılacak. Siz hiçbir zaman ortaokuldaki bulunan arkadaşlarınıza kusur etmeyin. Ne kadar siz kızdırsalar da, bazen ara sıra en kötü olan durumlarda bile size yardım etseler de illaki zamanında yanınıza gelirler ve ara sıra dışladığınız zaman çoğu zaman o şakalarından vazgeçebilirler. Öyleyse son bir kere daha gösteriyorum. Öyleyse fotoğraflarımın kısa özetini sizlerle yapalım.
<sighs> İşte yani bu anılar, o tatlı günlerimiz bir yana oldu. Ben gerçekten bunları özleyeceğim. Güzel arkadaşlardı. Fakat hepsi için siz de kıymetlerini bilin. Umarım sizin de böyle fotoğraflarınız vardır. Öyleyse bir sonraki videoda da görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.